Hoş geldiniz başkanım. Hoş geldiniz.
Vahap Seçer, Mersin geçer.
Hoş geldiniz.
Vahap Seçer, Mersin geçer. Kaplan gibisin, çok değerlisin. Siyaset bir yana, sen Mersinlisin. Yaşlı veya gençsin, kadınsın erkeksin.
Bu büyük coşkunun mimarı 31 Mart günü Türkiye'de rekor bir oyla belediye başkanı seçeceğimiz Büyükşehir Belediye Başkanımız aramızdadır.
Gururla haykır, sen Mersinlisin. Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer.
Hoş geldiniz başkanım.
Tarihinde görülmemiş yatırım ve hizmetle Mersin yükseliyor en çalışkan ekiple. Vatandaşa afiyet, her birine hürmetle. Gece gündüz hizmette, hem de memnuniyetle.
Yüreği Mersin aşkıyla çarpan herkesin içini ısıttı. Ne dediyse o. Memnuniyetle çalıştı, memnuniyetle başardı. Kafalarla birlikte çok şeyi değiştirdi Mersin'de. Eşit, eşit, adil hizmetin öncüsü oldu. Alkışlarınızla Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımızı ikinci dönem yeni projelerini sunmak üzere buraya davet ediyorum.
Hazır mıyız? 1, 2, 33! Mersin çok güzelsin. Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer. Kaplan gibisin, çok değerlisin. Siyaset bir yana, sen Mersinlisin.
5 yıl önce Mersin halkının güvenerek, itimat ederek desteklediği ve göreve getirdiği başkan bundan tam 5 yıl önce yine bu salonda sizlerin huzurunda ne dedi ve ne yaptı? Mersin büyüyor. Mersin değişiyor, Mersin kabuğunu kırıyor. Metro, otobüs, köprü, yol, kavşak. Bu çalışmalarla Mersin gibi metropol kente yakışır hamleler yaptık. Kadına, yaş almışa, çocuğa, gence, dezavantajlı gruplara uyguladığımız sosyal politikalarla Türkiye'ye örnek olduk. Çocuklarımız için eğitimde, hastalarımız için sağlıkta, üreticilerimiz, çiftçilerimiz için, özellikle küçük ve kadın üreticilerimiz için tarımda önemli desteklerle belediyecilikte bir model olduk. Memnuniyetle çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz.
5 yıl önce yola çıkarken Mersinlere proje sunumumuzda 3 temel başlık ve onun altını doldurarak yapacaklarımızı anlattık. Bir tanesi kalkınmacı belediyecilikti. Sanayide, tarımda, turizmde, lojistikte, ticarette ne yapacağımızı anlattık. Bütün sektörlere destekler verdik. 20 yıldır, 25 yıldır yılan hikayesine dönen kentin 1/5000'lik imar planlarını bitirdik. İmarın olmadığı yerde yol olmaz, altyapı olmaz, üst yapı olmaz, yatırım olmaz. Sanayi bölgelerinin kurulumuna destek verdik. Turizm yatırımlarına destek verdik. Sahili ranta kapattık, halka açtık. Orada belediye kafeleriyle halka hizmet vermelerini sağladık. Tarımda, lojistikte, ticarette, her sektörde sektörlerin aktörleriyle konuşarak, onların fikirlerini alarak belediye hizmetlerini yaptık. Gerektiği noktada işbirlikleri yaptık. Yine sosyal belediyecilikte az önce söylediğim gibi Türkiye'ye örnek olduk. Her alanda çığır yaptık. Kafalar değişti, ne çok şey değişti. İnovatif, vizyoner, yenilikçi bir anlayış getirdik. Belediyecilik imalatı olarak bu yapılan yolların Türkiye'de örneği yok. Mersin Büyükşehir Belediyesi yaparsa en iyisini yapar, en kalitelisini yapar. Bunu belediyenin girişine yazdık. İkinci 5 yılda uygulamaya koyacağımız projelerden bahsedeceğiz. Hem yenilikçi, hem kalkınmacı, hem sosyal belediyecilik devam edecek. Artık bu anlayış, bu hizmetler bizim rutinimiz haline geldi. Ama yeni vizyonlar ortaya koymamız lazım. Temel yatırımlar yapmamız lazım. Mersin'i daha yükseklere taşımamız lazım. Ancak sözümüzdür. Bakın, ikinci 5 yılda ilk sunduğum proje bu. Mersin metrosu tamamlanacak. Mersinlilerin hizmetine girecek.
Finansman arayışına çıktık. Olumlu gelişmeler de oldu. Kısa süre sonra başlattığımız çalışmalar hızla devam edecek. Türkiye'ye model olabilecek bir projeden bahsedeceğim. Ev kiraları aldı başını gitti. Sosyal konut yapacağız binlerce. Orta alt gelir grubuna uygun sosyal konutlar yapacağız. Birinci amacımız bu konutları vatandaşlarımıza kiraya vermek. Kiralar aldı başını gitti. İnsanlar yetemiyor. İkinci amacımız gelişmelere göre ucuz konutlar yapıp uygun fiyatlarla, uygun şartlarla yurttaşlarımıza vermek. Bu ikinci 5 yıllık dönemde bizatihi üzerinde duracağım ve çok önemsediğim ve Türkiye'ye model olacağını düşündüğüm çok değerli bir proje. İşte sosyal belediyecilik budur. Mersin Büyükşehir Belediyesi de sosyal belediyeciliğin adıdır. Ta kendisidir. Biz deprem bölgesinde değiliz. Dolaylı da olsa en çok etkilenen son depremde biz olduk. 11 kentte meydana gelen depremden acılarıyla insanlar önce Mersin'e sığındı. Unutmayın, Mersin deprem bölgesi değil ama bir afet bölgesi. Komşu illerdeki deprem buraya yansıyor. Bu da bir afettir. Tsunami tehlikesi olan bir kenttir. Denizdeki fay hatlarının kırılmasıyla. %52'si ormandır Mersin'in. Orman yangınları tehlikesi vardır. Ani yağışlar oluyor. Kuvvetli eğime sahiptir Mersin. Toros Dağları, yakışıklı dağlar ve kısa bir süre sonra sıcak Akdeniz. Kuvvetli yağışlarda sel olma riski çok yüksek bir yer. Ama bununla ilgili bugüne kadar başta büyük şehir olmak üzere kalıcı, sürdürülebilir, doğru, dürüst bir hazırlık yok. Biz biliyorsunuz depremden sonra Afet İşleri Daire Başkanlığı'nı kurduk. Daha önce İklim ve Sıfır Atık Daire Başkanlığı yasal olarak zorunluydu, kurduk. Şimdi bu iki daire ve diğer dairelerin katkılarıyla deprem bizim için önemli bir ders niteliğindeydi. Tüm Türkiye için olduğu gibi ve bu süreci başlattık. Afet yönetimi ve lojistik kampüsü kuracağız. Afet oldu, hazırlığımız yok. Ne çadır stoğumuz var, ne gıda stoğumuz var.
Ne bu konuda bilgi birikimimiz var, eğitim veriyoruz. Hakikaten doğru düzgün eğitimler veriyoruz. Ne de veri tabanımız var. Mersin'de bir afet oldu. Nerede? Yer altında hangi kurumun ne altyapısı var, üst yapısı var kimsenin bildiği yok. Bütün bu çalışmaları başlattık. İkinci 5 yıllık dönemde de ciddiyetle üzerinde duracağımız çalışmalardan bir tanesi de bu olacak. Mersin'in depreme ve afetlere dayanıklılığı konusunda hazır hale getireceğiz. Biz geldik yönetime, 4. çevre yolunu açtık. Biz geldik yönetime, yarım kalmış anıtı bitirdik. Döndük sevgi ve göçmen katlı kavşağını yaptık. Dikenli yol alt geçidini yaptık. Şu anda hem batı aksında hem doğu aksında yol açma çalışmaları var. Durmadık. Bu sorun karşısında duyarsız, kayıtsız kalmadık. Çalışıyoruz. Bunu görmemezlikten gelip Mersin'de trafik sorunu var, 5 yıldır bu yönetim çalışmadı dendiği noktada, yetersiz kaldı dendiği noktada haksızlık ederler. Durmuyoruz, çalışıyoruz. Gecemiz gündüzümüz Mersin için çalışıyoruz. Biz biliyoruz, vatandaş bizi seviyor, vatandaş bize inanıyor, vatandaş bize güveniyor. Biz biliyoruz. Tarımsal inovasyon merkezi kuracağız. Fide fidan üretiminden kompost gübre üretimine kadar. Çocuklara tarımı öğreten ünitelere kadar. Tarım önemli. Yine özellikle tarımda sulama kooperatiflerinin baş belasıdır. Elektrik faturaları. Tarımsal GES projelerine kooperatiflerin belediye olarak destek vereceğiz. Nasıl fide, fidanda, sulama borusunda, alet ekipmanda, hayvancılıkta destek veriyorsak burada da destek vereceğiz. Yine köyümüz atölye projesi. Bunu da önemsiyoruz. Mersin 806 mahalle, 500'e yakını kırsal mahalle, yani köy. Köy. Sonradan statü olarak mahalle oldu. İnsanları doğduğu yerde doyurmak, yerinde kalkınma. Köyünüzde lavanta üretim var. Bu nasıl raf ürününe dönüştürülebilir? Ürettik lavantayı. Lavanta olarak satarsak başka, katma değer katarsak başka. Bunları öğreteceğiz. Gerekiyorsa coğrafi işaret alınacak. Paketlemesi, pazarlaması, bütün aşamaları. Bunlar hayal değil. Bunlar gerçek. Tarımda yaptıklarımızı görüyorsunuz. Sürdürülebilir projeler. Netice alınabilir projeler. Ekonomiye katkı sunan projeler.
Köyümüz atölye projesini önemsiyoruz. Yine kültür, sanat, turizm projelerimiz. Yine birkaç önemlisinden bahsedeyim. Biz bu kenti festivaller kenti yapacağız dedik. Cıvıl cıvıl her taraftan müzik sesleri gelsin. Festivaller olsun, sanat kenti olsun, tiyatro olsun. Yazarlar gelsin, çizerler gelsin. O günden bugüne ne yaptık? Sporda, sanatta, kültürde. Ama muazzam bir şehir tiyatrosu kurduk. Tiyatrolarımızı izliyorsunuz, oyunlarımızı. Kent orkestrasını, Türk Halk Müziği Orkestrası'nı, folklor ekibini, hepsini zenginleştirdik. Ve çok değerli sanatçıları bünyemize kattık. Sanat olmazsa bir toplum olur mu? Kültürünü unutursa bir toplum, o toplum toplum olur mu? Biz Atatürk'ün izinden gidiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden gidiyoruz. Anlayışımız da aynı tabii ki. Kültüre, sanata, sanatçıya bakış açımız da aynı. Darı Sekisi örnek köyünü kurduk. Yörük köyü. Gittiniz mi oraya? Gittiniz. Yörük Yaşam Obası kuracağız. Yörük Kültürü Müzesi ve sergi alanı. Yörük Yaşamı temalı atölyeler. Yörük ürünleri pazarından Yörük mutfağına, dokuma ve çarpan üretim alanına kadar. Yörük yaşamına ilişkin her fonksiyonun olduğu çok güzel bir Yörük Yaşam Obası'nı Mersinlilere sözünü veriyoruz. Yörüklerimize sözünü veriyoruz. Yani burada bakın sivil toplum örgütü temsilcileri var. Mersin için saatler harcadık, geceler harcadık, gündüzler harcadık. Bütün odalarımız, bütün derneklerimizi toplanıyoruz. 3 saat, 4 saat konuşuyoruz. Hemşeri derneklerinden sendikalara, bütün sivil toplum örgütlerine, mühendisler odasına, herkesle oturuyoruz. Sosyal sorumluluk projesi yapan odalara. Oturmuyor muyuz? Hep beraber olmuyor muyuz? Saatlerce orada çakılıp Mersin'i tartışmıyor muyuz? Bu Mersin katılımcı demokrasiyle yönetiliyor. O da bu dönemde oldu işte. Lafta değil, retorikte değil, belagatta değil demokrasi. Uygulamalarla oluyor. Burası Türkiye'nin özeti, iz düşümü. Herkes burada, her renk burada. Bu insanları bir arada kardeşçe tutmak önemli olan bu. Bu da barış diliyle olur, saygı diliyle, kardeşlik diliyle olur. İnsanlara çemkirerek, parmak sallayarak, siyasi görüşünden, mezhebinden, meşrebinden ayırarak, onları üzerek, onları korkutarak olmaz, sevgiyle olur. Ha şuranıza basacaksınız onları.
O zaman sağlarsınız. Siz kimseyi korkutamazsınız. Biz tüm Mersin'i kucaklıyoruz. Herkesi seviyoruz. Herkesi sayıyoruz. Türkiye'nin en ucuz ekmek satılan illerinden bir tanesi yine Mersin'dir. Nasıl öğrenci otobüs ücreti 1 TL'dir. Bunun örneği yoktur. Ekmek fiyatları da böyledir. Yeni bir ekmek fabrikası yapacağız. Modern, yeni, daha yüksek kapasiteli, sadece alt gelir grubundaki yurttaşlara değil, niş ürünler de çıkaracağız. Farklı ekmek çeşitleri. Yine aşevini büyüteceğiz. Binlerce insan 3 çeşit yemeği 10 liraya alıyor bizden. Afiyet olsun, helal hoş olsun. Yesinler, kendi paralarını yiyorlar. Kapasiteyi arttıracağız. Silifke'ye de bir aşevi açacağız. O bölgeye hitap etsin diye. 148 kilometre bisiklet yolu yaptık. 400 kilometrelik projemiz var. Şu ana kadar 148 kilometresini tamamladık. Ama asıl önemli olan, bisiklet tutkunları bilir. Biz Mersin'i Eurovelo Avrupa bisiklet ağına alıyoruz. Şu, dünyada bisiklet turuna geçenlerin uğrak yerlerinden biri de bundan sonra Mersin olacak. Bu önemli. Dünyanın her tarafından bisiklet tutkunları buraya gelecek. Kent böyle tanınıyor. Kentin ekonomisi böyle oluyor, böyle kalkınıyor. Yine Yeşil Mersin projesi. Biz büyük şehirler içerisinde ben bugüne kadar duymadım. Peyzaj master planını yapan ilk belediyeyiz. Peyzaj master planını yaptık biz. Nerede ne olması gerekir, hangi çeşit bitki olması gerekir, kaç tane olması gerekir, bunu çalıştık. Önümüzdeki 5 yıl 2,5 milyon ağaç ve bitki ekimi hedefliyoruz. Kent büyüyor, kent nüfusu artıyor, kent kalkınıyor. Şehirler canlı organizmalar gibiler. Büyürler, gelişirler, ihtiyaçları bitmez. Limit sonsuza gider. Bizlerin görevi de yeni ihtiyaçlara, yeni taleplere cevap vermektir. Bıkmadan, usanmadan bu göreve talipsek bunu yapmaya devam edeceğiz. 5 yıllık süre boyunca ayrımcılık yapmadık. Kimsenin siyasi görüşünden dolayı, bulunduğu etnik yapısından, inanç grubundan dolayı kategorize etmedik. Kenti artık çok iyi tanıyan, eksiklerini, gediklerini, hassasiyetlerini bilen, hangi bölgenin ne ihtiyacı var, ne eksiği var, bunları gören bir başkan var ve ekibi var. Hazır.
İşlerini seviyorlar. İşlerini aşkla, sevgiyle yapıyorlar. Mersin halkını, insanları seviyorlar. Yerlisi, yabancısı, sığınmacısı. Hiç fark etmiyor. 2,5 milyon insana bu başkan ve ekibi ayrımcılık yapmadan hizmet yapıyor. Biz ikinci 5 yılda artık rutin işleri bir tarafa bırakalım. Sinekle mücadele, park bahçeleri yapma, temizlikler, yol yapımları, bunlar zaten artık sistem oturmuş. Sosyal politikalar, tarım destekleri, projeler hayatta başarılı olmuş ve devam ediyor. Hiçbir problem yok. Artık vizyon projelerini, temel yatırımları yapma zamanı. Artık büyük projeler yapma zamanı. Yapacağız. Mersinli yurttaşlarıma sesleniyorum. Değerli vatandaşlarım, 5 yıllık Mersin Büyükşehir Belediyesi Başkanı ve çalışanlarından yaptıkları hizmetlerden memnunsanız sizi Hizmet İttifakı çatısı altında destek olmaya çağırıyorum. Şimdi bir seçime gidiyoruz. Mersin'den hiçbir endişemiz yok. Emin olun yok. Mersin'de güçlüyüz. Önemli olan tüm Türkiye'de güçlü olalım. Tüm Türkiye'den güçlü çıkalım. Ben hepinizi, tüm partililerimi göreve çağırıyorum. Bulunduğunuz ilçede ilçe belediye başkan adayımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, meclis seçimlerinde partimize destek olmaya, bir olmaya, birlik olmaya çağırıyorum. 13 ilçemiz var. Bir de büyükşehir. 13 ilçede başarıdan başarıya koşmak için mücadele edeceğiz. Ve başaracağız. Çünkü çalışıyoruz. Çalışacağız. Beraber, birlikte çalıştık. Çalışıyoruz, çalışacağız. Kazanacağız, kazanacağız, başaracağız. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum.
Ve 31 Mart günü sandıkları patlatacak kadronun zafer pozu.
Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer. Bu mübarek şehirde hep birlikte kardeşçe, helal sütler içerek tek bir olduk milletçe. Yükseliyor kentimiz biz el ele verdikçe. Mersin sen.